Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Craftrise'a yeni gelen güncellemeye bakacağız ve bakın nasıl yürüyorum. Bakın nasılım. Gördüğünüz gibi. Koş koş. Ve size bir sürprizim var. Şöyle bir menümüz var. Dur. Bu, telif yiyebilirim. O yüzden şöyle biraz sesi kısık. Hatta azıcık açayım sizin için. Arkadaşlar sizlerle birlikte dediğim gibi yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Böyle var, şu var, portakal dansı var, yıldız gücü var, elektro dans var. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir beğeniyi ve bir abone olmayı eksik görmeyin. İsterseniz bir Skywars'a geçelim. Skywars'ta da bir gösterelim. Hemen geçelim.
В моем магазине все дешево, купи мои слезы за двести рублей. Там целый отдел.
Arkadaşlar geldim. Texture pack'i indiremedim. Yani bilgisayara geçtiğim için texture pack'i falan halledemedim. Direkt başlayacağım şimdi. Fare sesini ayarlamaya çalıştım. Şu an yeni bilgisayara geçtiğimi görebilirsiniz. Şu an dokuz yüz F P S'lerdeyim. Gerçekten bundan sonra videolar çok rahat olacak. Vole vole vole. Kardeş. Hey sen niye çıktın? Sen ne yapıyorsun? Karşıdaki... Aa, ben yanlış kiti seçmişim ya. Ben yanlış kiti seçmişim. Neyse. Hemen giy giy giy. Ee, bayağıdır elim soğuk. Hiç oynamıyorum. Uzun bir süredir. O yüzden elim soğuk, pek oynayamayabilirim. Bir şey çıkmadı bu arada. Bloğu da alırım. Ee, iskeleti alabilirim lan. Heh. Ne oluyor lan? Oyunda bir sıfır F P S'e falan düştüm ama. Şu an iyiyim. Oh. Selam kardeşim. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Gel. Oo, sen sen hayırdır kardeşim? Bayağıdır oynamıyoruz ya, sen beni alabileceğini mi sandın? Öldün. Kolay gelsin, hadi bakayım. Lan vuramadım. Söylemiştim. Oha, ne oluyor lan? Bir şey diyeceğim bak.
Aha ne olmuyor? Oğlum harbiden çok güzel olmuş ya. Ben de yeni yeni görüyorum özellikleri. Siz de yorumlara hangi özellikler olduğunu söylersiniz, işte bir şeyler yaparız. Şuradaki kardeş gel, selam. Oo, sen bayağı beni alabileceğe benziyorsun. Şöyle kendimi yakmaya yardım iyiydi. Ben kaçacaktım. Sen neden beni öldürdün? Neyse, ikinci partta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci parta geldik. Ben şöyle kitimi değiştireyim hemen. Kit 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 kit. Muhafıza aldım. Yaşasın. Arkadaşlar bu arada Minecraft çekiyorum. Uzun süre sonra Minecraft'a devam ediyorum. Bundan sonra her gün video atmaya çalışacağım. Bilgisayarda bir sıkıntı olmuştu. O yüzden video atamamıştım. Ee, birkaç gün. O zaten şey videomdan sonra, P U B G Mobile videomdan sonra atamamıştım ama yeni videoyu attım. Umarım beğenmişsinizdir. Cidden güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şunu alıyorum. Hemen şöyle şuraya ışınlan. Hop. Ee, güzel şeyler çıktı. Şunu da al. Giy. Bunu da giyeyim ya. Aynen. Kötü bir şey olmayacak sonuçta. Bir şey diyeceğim. Burası orta değil. Orta şurası. Bizimkiler gitmemiş herhalde. Burayı görmediniz arkadaşlar. Burayı görmediniz. Deminki yeri asla görmediniz. Evet, görmediniz. Devam edelim. Arkadaşlar geldim. Üçüncü parttayız. Zaten ne olduğunu gördünüz ya. Ben neden böyleyim? Ya arkadaşlar bayağıdır Minecraft oynamadığım için harbiden tuşla karışıyorum. Shift'le koşmaya falan çalışıyorum. Şimdi yavaş yavaş alışmaya başladım. Ee, köprü yumurtası duruyor hala. Güzel. Ben harbiden bayağıdır oynamıyorum ya. Video çekmediğim için de oynamadım. Hatırlamıyorum pek.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hop. Şunları at. Abo düşüyordum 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 düşüyordum. Tıkşım tıkşım. Şu varmış zaten. Şurada bir aya- bazen duraksıyorum ya. Nedeni o. Koşmaya çalışıyorum. Shift'e basıyorum sürekli. Ne yapıyorsun? Peki kurmadım bu arada. Hadi bakalım. Kaçayım. Selam. Sen bir ölür müsün? Ölmeyecek misin? Israrcısın ha? Abo. Ay, tut, tut, tut. Korktum harbi, vallahi korktum. Vallahi korktum. Bak şurada birisi var. Arkadaşlar bari şu da son elimiz olsun. Sonra bir de Bed Wars girelim. Bed Wars'ı göstereyim.
Zaten Bedwars'ta daha iyi bir şekilde görürsünüz. Ee, bu arada loot'um falan hızlı alamıyorum yani. Çok yavaşlamışım. Hop. Hop. Bayağıdır video çekmediğim için ve oynamadığım için zaten böyle olabiliyor. Bakın peki bile kurmadan girdim oyuna yani. Kardeşim selam, sen mi düşer misin? Çok sağ ol. Ee, sen ben böyle şöyle gidebilir miyim? Kardeşim selam. Seni atabilseydim güzel olurdu. Pus. Aa! Lan ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Ne yaptı lan öyle? Arkadaşlar Bedwars'ta görüşürüz ya. Vallahi çok canım sıkıldı. Şu mod ben çok beğendim. Şöyle bir de devimizi yapalım. Ye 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 ye. Bedwars'ta da ayrı bir güzel oluyor. Ayrı bir keyifli oluyor. Bir dört tane, bir tane daha altın. Yolla aynen. Çok tatlı oldu. Altı ya da şunu al. Ee, şöyle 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 hop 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 hop. Ben bayağı zayıflamışım bu arada harbiden ya. Bayağıdır oynamadığım için. Şimdi yanında ne yapıyorsun bakalım? İyi misin?
Seni hiç alakadar etmez.
Sana ne dedi galiba. Şimdi yanında bana gelmezse ben şu adamı gider kırarım. Ee, şu, şu risk almadan aşağıdan aşağıdan yapalım da düşmeyelim.
Ula! yirmi gidiyorum.
Neden? Neden? Hani neden? Gerçekten bir blok yüzünden mi düştüm ben? Cidden mi bir blok yüzünden düştüm ya? Nerede? Ee, seni atacağım. Dört. Hop. Şöyle. Yarısını at. Şunun seksen tanesi kalsın. Yarısını atalım. Fazla çünkü. Ee, bizim... Neden ya? Bir anda çok korktum. Bir anda acayip korktum. Ee, hop. Hop hop hop. Biraz daha. İki tane daha verir misin?
Oo reis hoş geldin. Nereden geçsin? Neredesin? Neredesin? Buralarda değilsin. Anladım. Beni korkutabileceğini sanıyorsun. Eğer böyle sanıyorsan bence başardın. Ee, şöyle yapacağım. Yani korkuyorum biraz. Cidden korkuyorum ya. Zaten o fireball'da nasıl korktuğumu hatırlamıyorum. Ben şuraya bir gideyim. Sarıyı kırdılar. O yüzden benim acilen maviye gitmem lazım. Benim hızlı bir şekilde maviye geçebilmem lazım. Şuraya suyu neden koydunuz? Allah aşkına. Neden? Yok, çaprazdayım. Çok çaprazdayım. Şöyle bir yol. Oo. Kardeşim selam. Sen öl. Kaçamadım ya. T N T at. Atamadım. Ya cidden mi Allah aşkına ya? Şu modu gösteremedim ya. Şu debi yapamadım ya. Neden ya? Neden hep bana? Hı? Neden hep bana? Neden hep bana? dört. Let's go. Şimdi ben bu adama rahat vermeyeceğim. O belli oldu. O da bana vermeyecek. O yüzden benim acilen bu maviyi kırmam lazım. Yoksa o beni rahat bırakmayacak. Kardeşim bir git. Bir git, bir git, bir git, bir git, bir git. Ben öldürdüm seni. Yaşasın. Demek ki biz bu adamdan iyiyiz. Hem canımız azken öldürdük bir de çok güzel oldu. Çok daha iyi oldu. Çok da güzel oldu. Dört tanemiz de var. Buradan da bir T N T patlatırız. Sonra biz bu adama gider öldürürüz diye düşünüyorum. Yani güvenmiyorum. Şimdi benim hızlı bir şekilde şuraya çıkmam lazım. Bu adam gelmeden benim yukarı doğru çıkmam lazım. Bakıyorum adam arkamda da değil. Cidden korkuyorum ya. Şuradan bir düşsem hani bu adama gittiğim boşuna olacak. Boşuna bu adama gitmiş olacağım. Diyecektim ki ben o adamı öldürüp zaten oyunu bitirmişim. Ee, mora gideyim bari oyunu bitireyim. Sonra videoyu bitireyim. Kısa bir video olsun. Diğer P U B G Mobile videoları gibi yirmi dakika olmasın. Selamünaleyküm kardeşim. Sen misin mor? Mor sen değilsin galiba. Değilmişsin. Mor neredesin? Arkadaşlar bir de benim monitör bozuk. Renkleri tam göstermiyor. O yüzden ee, mor mu kırmızı mı ayırt edemiyorum. Kırılmış mı kırılmamış mı? O da biraz sıkıntı. Ee, cidden gele gele buraya geldim ya. Burada tıkılı kaldım.
Ee, mesela ben şu an ne yapıp kaçabilirim buradan? Hızlı bir şekilde. Yumurta var. Cidden mi? Hani hmm, kule yapıcı alacağım. Şuraya bir kule yapsam. Adam büyük ihtimal bana gelecek. Hatta mide gideyim. Mide kurayım. Mide doğru ben bir gideyim. Hop şöyle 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 şöyle. Mide bir gideyim. Arkadaşlar bizim bedi kırdı ya. Bizim bedi niye kırdın? Kardeşim sen benim bedimden ne arıyordun? Ben sadece normal bir oyuncuydum. Neden kırdın benim bedimi? Neyse arkadaşlar, videoda bu kadar olsun. Bu dede yürüyüşümle videoyu bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
В моем магазине все дешево, купи мои слезы за двести рублей. Там целый отдел.